Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandığım bunca yeminlerden, elimden kayıp gidenlerden, ömrümden aldın.
O güzel gözlerin döndürüyor başımı. Lütfen seni izlerken hor gör bu telaşımı.
Onun adı nefret. Gözünü kapa ya da küfret. Neyini çalabilir umduğumu? Adını karalı.
Ay, tam yüzüme dalmışken çizmiş kendi resmini ay. Ay.
Ben de tam o anda delirdim. Elimde tek bir kart, altında bir tarih. Ön yüzünde fotoğraf ve sol üstünde söz şudur: Gel beraber yaşlanalım, beni bırakma olur mu? Demiştin hatırla, bak yolun sonu budur. Yıkılma dur be canım, güzel yarınlarımdasın. Yıkılsın her taraf, ben enkazın.
Son yolcu, bitmedi mi hasret borcu? Neredesin ay yüzlüm? Zaman hancı bulut yolcu. Şimdi gittin son yolcu. Bitmedi mi hasret borcu?
Her gece uykuya dalmadan önce kollarımda sen, deli biri gibi yollarında ben sana geri geri dön.
Burası aşklar ülkesi. <laughs> Merhaba prenses. Güzelliğine diyeceksin mi? İki nokta parantez. Öncelerde var olan, şimdilerde kaybolan. Leyla ile Mecnun bile oldu artık bir yalan. Merhaba prenses.
Benim gibi koklar mı derinden? Bilir mi? Sormaya değer mi şimdi sen?
Gel beraber yaşlanalım, beni bırakma olur mu? Demiştin hatırla, bak yolun sonu budur. Yıkılma dur be canım, güzel yarınlarımdasın. Yıkılsın her taraf, ben enkazında kalmalıyım. Düşün düşün düşen en uzak.
Merve aranızdan biri, bakma hepinizden deli, ojemin rengine bak. Bu işi bize bırak, sür hadi Maserati, gecenin keyfine bak. Kolumda.
Çantam Fendi, Chanel, Vuitton gibi.
Tiryakin oldum. Karaları bağlamadan hadi bana gel, durma. Duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel, sorma.
Şekil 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 baba. Kafamıza yok ki ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna, yok bir numara.